Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bahçemizde asma yapraklarını toplayacağız. Daha sonra bunları dipfrize koyacağız ve kışın yemek üzere saklayacağız. Gördüğünüz gibi asmalar şu anda çiçeklendi ve yaprakları da ideal boyutlara geldi. Bu asma yapraklarını dolma ve sarmalarda zeytinyağlı, etli olur, kullanacağız. Avuç içi kadar olmuş. Salkımlar yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Gördüğünüz asma çite tutulmuş vaziyette. Yapraklandı ve meyve oluşturmaya başladı. Biz de bu asmaların yapraklarını toplayıp değerlendireceğiz. Topladığımız yaprakları bol suda yıkayacağız.
Kaynatmak gerekiyor mu? Rengi dönsün yeter mi?
Rengi dönsün yeter. Biraz soğusun. Soğuması gerekiyor. Azıcık soğusun.
Şimdi onları buzdolabı poşetine koyacaksın, kaldıracaksın. Suyunu mu alıyorsun?
Suyunu alıyorum. Biraz soğuması lazım.
Ben tamamen kaynatacağım zannettim.
Pişer, pişer kaynarsın. Bu kadar böyle.
Şimdi bu bir yemeklik oldu öyle mi?
Yani. İstersen çok yaparsan iki banyo yaparsın.
Şimdi onu bir tartacağım ne kadar gerekiyor.
Yani göz kararı yapıyorum ben şeylere göre. Ay. İyice sıkıntı. Biraz soğusun.
Teraziye koy istersen ölçelim.
Olsun şurada alabilirsin. 203 gram. Sonuncuyu attın.
Sonra bitti.
Yarım kilodan biraz fazla. Toplam 542 gram. Bunları böylece dipfrize atıyoruz.